Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka video ile birlikte karşınızdayım. Ancak bu video bir oynanış videosu değil. Onun aksine tips and tricks diyebileceğimiz bir video olacak. Ee, bu videoda bir tile'a nasıl iki yöne bakan duvar yerleştireceğimizi göreceğiz. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi. Ee, aslında ben buradaki e, evi inşa ederken bunu keşfettim. Ee, şimdi şuradan örnek göstereceğim. Halihazırda yapılmış bir ev olduğu için direkt buradan e, göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey e, bir kapı yerleştirmek. Sonrasında bunu duvara çevireceğiz. Aslında mantık bu. Şimdi bunu öncelikle bu şekilde dış cephesi bize bakacak şekilde kapıyı yerleştiriyoruz. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra bir başka kapı daha var elimizde şimdi. Bunu da bu kapının arkasına yerleştireceğiz. Yani bunu nasıl yapacağız? Burada biraz e, ayarlamanız gerekiyor. Şu şekilde zaten geldiğinizde direkt kapının üstüne bunu yerleştirmiş oluyorsunuz. Bunu da bu şekilde yerleştirelim. Şimdi e, bu halloldu. Bu e, kapıyı yerleştirdikten sonra burada aslında işimiz kalmadı. Bunun için Tab'e basıp geri geliyoruz ve burada Tab'e bastıktan sonra Edit Wallpapers bölümünde e, Resin'in R'sine basıp altta Store Scrap Replace olana, ardından T'ye basıyoruz ve duvar seçiyoruz ve bunu onaylıyoruz. Şimdi diğer tarafa geçmemiz lazım. Aynı şeyi bu diğer, şunu ben ortadan bir kaldırayım. Aynı şeyi bu diğer kapı için de yapacağız. Yani bir şuradaki bu highlighted olan, parlayan, etrafı parlayan sütun için yaptık. Şimdi bir diğerini şu sütun için yapacağız. Bunun için de R, T yapıyoruz. Tekrar veriyoruz. Ve böylece iki yöne de bakan, iç cephesi iki yöne de bakan bir duvar yapmış oluyoruz. Ee, bu aslında evin estetiği için önemli bir detay olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi buna mesela buraya Nuka-Cola Cherry verelim. Buraya da bunu verelim. Böylece artık iç cephesi iki yöne de bakan bir duvar yapmış olduk. Şu an iki sütun kaplıyor. Bunu şöyle belirteceğim şimdi. Aynı şeyi burası için yapamıyoruz. Çünkü burada bir sütun, e, tile yok. Sütun değil, tile yok. Bu tile olmadığı için buraya yerleşmiyor. Çünkü fark ettiyseniz burada bir sütun bir başka tile'ın üzerinde durması gerekiyor. Yani buraya yerleştirebiliyoruz kapıyı doğal olarak. Ancak bu tarafına, yani bize bakan, dış cephesi şu an bize bakan yere duvarı yerleştiremiyoruz. Bunun nedeni de e, bir başka tile'ın üzerinde durması gerektiği için bunu koyamıyoruz. E, bunu yapabilmek için eğer bu şekilde açık bir alan varsa yapamazsınız. Ama bunu yapabilmek için dediğim gibi burada stairs'ı yerleştirmeden önce bunu tile'ı buraya koymanız gerekiyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur ki yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.